Minecraft'tayız. Gördüğünüz gibi buradan atlayacağım. Eğer orayı tutturabilirsem ben tam bir proyum diyoruz. Hadi. Allah. Hadi be.
Yapamadı arkadaşlar, gördünüz. Sıra bende.
Yap da göreyim o zaman.
Çekil.
Hadi yap bakayım. Yapabilecek misin? Arkadaşlar Kerem yaparsa abone olup like atıyorsunuz. Kerem yaparsa abone olup like atıyorsunuz. Değil mi Kerem? 40 abone.
Aa!
Hadi be, yapıyordu.
Birinci aşamadan yapmıştım ben ya. Ben gene birinci aşamadan yapacağım.
Videoda değildik ama. Videoda yapmam lazım ama Kerem videoda atlı.
Tamam yapayım.
Hadi.
Ben yapayım.
Ah. Ben şu crafting table'a tıklıyorum ama gerisini yapamıyorum.
Aa! Dur ben kestik ki. Çık çık.
Arkadaşlar ben botla yapacağım. Dur la. Eğer 40 abone olursak size özel manhunt yapacağız. Atla.
Bekle.
Ben atlıyorum valla. Hazır mısın?
Sen atla.
3 2. Zıplama zıplama tuşu, zıplama tuşu. Bismillah. Çok yakından geçiyoruz.
Ya dur dur dur. Bekle, ben birkaç ayarlama yapmam gerek.
3 2 1 hadi. Oluyordu be. Ucundan kaçırdım. Buraları kıralım. Buraları hile olur şimdi. Kerem ilk yerden yine atlıyorum. Bismillah. Bismillah diyorum. Hadi bak. Hadi hadi be. Ucundan kaytarıyorum. Durun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kerem'le Minecraft'tayız. Hala devam ediyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Kerem ne yapıyorsun?
Ya dur, bir şey yapıyorsun.
Oo, dur, benim aklıma süper bir şey geldi. Aklıma başka bir taktik daha geldi. <laughs>
Tamam, ben yaptım o yapacağımı.
Arkadaşlar maden arabasıyla yapacağım.
Ben maden arabasıyla yapacaktım. Bir sürü saydı.
Yok ya.
Evet ben yapacağım.
Yenge.
Ben o yarım saattir o şeyi için yazıyorum.
3, 2, 1. Bismillah.
Ben oraya bu arada trans yayını koydum.
Buraya atlarsak sen tam bir prosun ya.
Tamam atlayın. Pro.
Atla bakayım. Görüntülüyoruz şu anda. Hadi. Atla. Atladı. Ama tutturamadı.
Direkt şeyini koydum.
Tekrar koy, tekrar koy.
Koydum.
Bekle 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 bekle. Geleceğim oraya.
Dur.
Tam yerine koy Kerem, yapacağım.
Da olmadı.
Dur, survival'a da alalım. Sizin için bak hile dersiniz şimdi değil mi Kerem?
Evet. Ha?
Ah!
Ben gidiyorum.
Ya!
Ne yaptı? Yapamadım mı?
Hayır, beni oyundan attı, lanet olsun, bekle.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim ben ama Kerem çıktı bir dakikalığına.
Çünkü sunucudan çıktığı için ben de çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Hadi. Oh, yapamadık. Yapamadık. İlk önce buna biniyorum. Şöyle biraz. Şöyle git. Sen oğlum. Sen oğlum gitsene, şöyle git. Gitmiyor arkadaşlar tren. Buraya bir tane daha ray koyuyorum.
Çıkardım. Soktum.
Arkadaşlar bu iki raydan bir tanesini atlarsan Kerem sen tam bir pros.
Tamam, daha gelmedim hayır.
Bir de dönerek atlasın.
He, dedik de atlayıp tabii kırıyormuş.
Uy, yapıyordum.
Yapıyorum ama ben daha iyi bir fikir buldum. Şimdi nasıl bir dediğini öğrendim ya, daha yeni öğrendim.
Uy.
Tamam, çözdüm. Bir metre nerede çıktığını hesaplamaya göre.
Ya hesaplama yapma, gel.
Geliyorum ayağım.
Altta kaldı.
Çıkma, çıkma. Karanlık olmuş.
Dur da ben düzelteceğim şimdi.
Şunları kırabilir miyiz?
Oh, yapıyordum. Ama çok kenara.
Şurayı da ya. Heh, tamam. Bekle, ben de sıra çekeyim.
Arkadaşlar ben merdiven yapacağım ya.
Merdiven yapmıyor. Benim umurumda değil. Çünkü ben yapıyorum.
3, 2, 1. Oh.
1, 2, 1. Ya niye olmadı bu? Treni buraya çekiyoruz. Evet, treni buraya çekmemiz gerek. Bunlar da çekmiyor.
Abi ben tam yaptım ama şey çıkmıyor işte.
Bakın şimdi, bakın şimdi. Size özel hareket yapacağım. Hadi oğlum. Oha, eşya şeyini açmaya başladım ama kaldım orada.
Herkes yapar. İstersen herkes yapar. Alo. Biraz yanlış mı oldu, bana mı öyle geldi?
Evet arkadaşlar, şimdi bot yapmak için.
Şimdi dur.
Hazır mısın? Bakın şimdi ne yapacağım.
Tabii ki de hazırım.
Nerede bot? Bot alacağım, öyle yapacağım ama. Bottan daha kolay oluyor. Hazır mısın?
Dur lan. Bot alacağım ben de.
3, 2, 1. Oh, yaptım. Vallahi yaptım. Like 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 yapıştı yaptım. Like'lar yapıştı.
Tekne tekne dedim.
Şimdi daha çok yapacağım. Şimdi survival'da yapacağım aynısını. Boat Kerem, boat. İngilizcesi boat.
Ben de İngilizce değil, ben de Türkçe.
Ta nerede yapacağım şimdi? Allah. Bulutlara kadar geldik anasını.
Benim eski tam ben boşalttım. Hazır mısınız? Arkadaşlar. Ben nereden atlıyorum görüyorsunuz. Şu boşluğa atlayacağım. Ay beni çekmiş.
Game mode.
Yaptım yaptım yaptım. Yaptım galiba. Hiç bilmiyorum. Dünya. Gelmiyor. Gitti. Açılıyor da. Evet, sonra kayada gidiyoruz. Hayatta kaybolmak. Hayır.
Dur seni ışınlayacağım şimdi.
Yok, benim boyam vardı ya. Gerek yok yok, benim boyam var.
Benim ismim neydi? Sabri. Lanet.
Dur, bundan sonra nasıl şey çıkıyor merdiven. Merdiven var, o kadar yanımıza merdiven almışız.
Ya hayır. Kılıfı telefon.
Arkadaşlar sizin için gelsin bu. Hadi bismillah. Aa, yapamadım, öldüm.
Öldün mü? Ben merdiven koya koya çıkıyorum öyle. Hayır, çıktım ben. Geliyorum. Hadi. Hayır, yapamadım. Ah be. Ben her şeyi buldum. Bak, her şeyi. Ya, ya, ya.
Lan slime vurma.
Bıtı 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 bıtı. Kaydım. Merdiven var bende. Koydum. O iki koyan yere. Bir de şuraya koydum. Onun ne geliyor? Kız. Oy. Bekle abi.
Koydum oraya.
Koydum. Ay, ay, ay. Şuraya kıracağım ben. Merak etme. Ölüyordum. O buraya kır. Ben niye bana geliyorsun? Kız kız. Ay ya.
Kıramadım. Dur hemen game moda.
Ben kıracağım.
Arkadaşlar bugünlük galiba bu kadar kaldık burada.
Bekle, ben çıkıyorum, ben çıkıyorum, sen merak etme. Öleceğim ama. Yarım kalbim kaydı.
Dur ben çıkayım.
Hayır, ben çıkacağım. Ay. Bekle, bekle, bekle.
Oraya alan yap, alan. Bir canım kaldı anasını.
Benim yarım kalbim var. Tekrar doldu. Hadi, hadi. Öldüm ben.
Ben de öldüm.
Bekle, benim o kadar şey tahtam vardı. Ben niye ondan çıkmıyorum ki?
Lan tatlılar mı?
Benim tahtam var. Bayağı 64 stek var bende.
Ya bunlar benim mi?
Hepsini aynı mı tek bir tahtam vardı.
Ya Kerem.
Evet, çaldım.
Kerem.
Bekle, çayayım ben her şeyi.
Çıktım anasını.
Evet, her şeyi çaldım. Uy, tık tık tık. Ay,
<laughs> <laughs> Yaptım ben oraya merdiven, sen de çık. Bismillah diye atlayacağım arkadaşlar. Kerem çık oradan.
Kıy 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 kıy. Ne vuruyor bana?
Bismillah. Hadi be.
Topla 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 her şeyi. Her şeyi topla topla topla.
Aa dur, kaskı da giyelim bari.
Tut.
Bu kask çok fena işe.
Tut. Tut.
Kaplumbağayla daha iyi yaparım. Dur dur dur.
Kaplumbağayla daha iyi yapmıyorum bu arada. O sadece deniz altında nefes almanı sağlıyor.
Güzelmiş.
Boğulmamanı sağlıyor.
Arkadaşlar bakın. Hop, bu hareket size gelsin diyorum buradan. Merdiven atlamaya çalış.
Allahu Ekber. Bu hareketine gelsin arkadaşlar.
Yaptım mı? Arkadaşlar yapamadı.
Ama koyamadım ya. Her şeyi topla topla topla.
Hadi.
Topla her şeyi topla her şeyi topla. Topla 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 topla. Aa, şu kaskları da benden. Yok, bu kask bana daha çok yakışıyor. Evet, daha bana daha çok yakıştı.
Ve arkadaşlar bu son kez deneyişimiz, sonra kapatıyoruz.
Bak bak abi bak. Şurada efekt veriyor boğulmama.
Ben yaptım ama siz abone olursanız çok seviniriz, değil mi?
Ben ne yapacağım? Hayır, sen ne tutuyorsun?
Kerem deli gibi basman lazım tuşa.
Biliyorum ya, koyamadım ben tekneyi.
Ya elim çok kayıyor.
Benim çok mu kayıyor?
Elim çok kaymasa var ya, bir kere daha yaparım da. Aha.
Tabii ki.
Ana şimdi. Yaparsan Kerem hadi yap bakalım.
Allah. Bekle.
Şimdi son atlayışı Kerem yapacak. Tıklayıp direkt üstüne atlaman lazım.
Arkaya atlıyor.
Tam ortasına atlamalısın bu arada. 3, 2, 1 atla.
Bekle.
Atla hadi, daha fazla çekemem. Hadi atla. Atladı.
Abi merdiven koyup yapacaktım.
Evet. Ve öldü Kerem, kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kerem abone olup like atmayı unutmayın de.
Hayır, ben yapacağım.
Tekrar yok. Kapatıyorum, kapattım.
Ben yapacağım.
Kapatıyorum.